Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni başlayacak olan Dizi Seversin dizisinden ilk görüntüler geldi. Kanal D ekranlarında başlayacak olan yeni yaz dizisi ekranlara damga vuracak. Dizi aşk dizisi olacak ve yakında Kanal D ekranlarında yayınlanacak. İlayda Alişan ve Burak Yörük diziye başrol oyunculuğu yapacak.
Burak Yörük başrol oyunculuğu yapacak. Dizide genç kızların romantik prensi olan Tolga ile Asya'nın aşkı canlandırılacak.
Dizide İlayda Alişan Asya karakterine can verecek.
Asya üç kız kardeş olacak.
Burak Yörük ise Tolga karakterine can verecek.
Diziye dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim arkadaşlar.
Dizide Tolga ve Asya'nın büyük aşkından bahsedilecek.
Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler.
Diziye dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim.
Gelecek videolarda görüşmek üzere.
Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.